Şimdi az önce şeye karar verdim. YouTube için ilk videomu burada çekmeye. Evet, sonra dedim ki neden daha sonra gelip çekiyorum ki şu an çekmiyorum. Merhaba ben Potukinsan. Instagram adresime de buradan gidip takip atarsanız çok mutlu olurum. Ne yapacağız bu kanalda diye düşünüp düşünüp duruyordum. Ne konuşacağız tam olarak diye. Arada bir dizi film falan yapacağız ama büyük bir ihtimalle bir ay içinde neler izledim diye bir şey yaparız. Çünkü ben genellikle çerçöp izlemeyi seviyorum. Arkada çalsın diye izliyorum. Bir izlediğimi 1000 kere izliyorum. İşte mesela Friends'i 3 kere bitirdim. Elementary'yi yine 3 kere bitirdim falan gibi. Böyle izlediğim dizileri arka arkaya izlemeyi seviyorum. Onun dışında çerçöp izleyip arkada bir müzik yerine işte çerçöp izliyorum. Çerçöp de demek istemiyorum da boş beleş şeyler mi desem, o da daha kötü. Neyse, böyle bir aylık neler izledik yaparız. Onun haricinde de genellikle kitaplardan konuşacağız. Instagram hesabımda kitap incelemeleri veriyorum ama genellikle kendi hayatımda neler hissettiğimle alakalı incelemeler oluyor. Yani ufak bir kitaptan bahsediyorum. Sonra o kitabın bende neler hissettirdiğinden, neler düşündürdüğünden ya da o kitabı okurken nasıl bir dönemden geçtiğinden bahsediyorum. Bundan sonra büyük bir ihtimal çekim alanımız burası. Buraya geleceğiz. Şu an aklımda bir kitap yok. Yani bir sürü kitap var ama tam olarak net olarak ne anlatacağımı ya da nasıl anlatacağımı bilmiyorum şu an. Buraya geleceğiz ve oturup kitaplardan bahsedeceğiz. Bu da böyle merhaba YouTube videosu gibi bir şey olsun istiyorum. Hiç editleme falan yapmadan direkt paylaşacağım. Yanımda Piraye'nin seyir defteri var. Seyir kitabını da her kadının, hatta her bireyin okumasını çok istiyorum. Ve sürekli öneriyorum. İşte arkadaşlarıma hediye etmeye çalışıyorum. Zaten bana da bir arkadaşım hediye etmesiyle tanışmıştım Piraye Hanım'la. Şimdi seyir defterimizi dolduracağız. Günlük gibi de demeyelim de daha çok böyle o an mutluysam yazdığım bir şeye dönüştü. Çünkü seyir alırken keyfini sürmek istiyorum hayatın. Böyle bir şey. Ben şimdi birkaç şey yazacağım. Şu anki anın, şu anki huzurun üzerine. Daha sonra görüşürüz. Bu da merhaba YouTube videom olsun. Seviyorum sizi canlar. Instagram'a gitmeyi unutmayın. Ne yapıyoruz? Potukinsan'a gidiyoruz ve takip ediyoruz. Görüşürüz.